Gel oğlum gel. Dişi o, dişi bir şey yapmaz. Kokladı bir şey yapmaz. O aldı kokusunu. Eşelecek şimdi ayağıyla bak. Kalk diyecek. Aldı mı kokusunu abi? Kalk diyor bak, gördün mü?
Ulan Mehmet amına koydun.
Hastayken gönderiyorlar. İyice kötüleştiği zaman göndermiyorlar. Başta göndermesi aslında. Yani Gülistan mesela bir şey olduğu zaman ateş...
İşte arkadaşlar, arkadaşımızın köpeği şu an bizi bekliyor. Yemek bekliyor tabi. Kendisi Kangal Dogo çiftleşmesinden. Çok güzel bir köpeğimiz. Çok acıkmış. Bekle kızım, geldik. Kızım.
Yere eğilme.
He?
Yere sakın eğilme.
Kavga mı? Isırır mı?
Saldırıyor baba.
He. Köpeğin saldıracağını söylüyor arkadaş. Şu an yemek getirdi. Evet, saldırabilir. Rocky. Evet, saldırıdan kurtulduk. Kazda çektik. Burası Kemalpaşa Yakaköy. Arazi çok güzel. <laughs> Nerede? Bornova Yakaköy.
Burası iki B miydi Mehmet? He?
Dikkat et buna.
Aman oğlum dikkat et diyorsun. Kaçalım o zaman.
Vallahi dikkat et.
Amına koyarım. Kaçıyorum evet. Isırabilir diyor arkadaş.
Hamza abiye saldırıyorlar.
Çok tehlikeli bir köpek. Kangal Dogo çiftleşmesinden meydana gelen bir köpeğimiz. Aa, orada yavrular var Mehmet. He? Yok canım. Isırır mı şu an? Gelsem. He? Sikerim, ısırırsa sakat. İşte burada da yavru.